Hayatını başkalarını memnun etmeye çalışarak geçiren, beklentiler altında ezilen, duygularını bastıran ve sonunda tamamen tükenmiş kaç kişi tanıyorsun? Robin Williams, dünyayı güldüren adam ama içinde sessiz bir acı taşıyordu. Parlak bir zihin ama görünmeyen baskı, yalnızlık ve kendine karşı duyduğu aşırı beklenti onu tüketti. Eğer içten içe seni yıkan şeyleri sessizlikle kesmeyi öğrenmezsen, sonu yıkıcı olabilir. Sadece senin için değil, seni sevenler için de. Bu video bir davet. Eğlendirmek için değil, özgür bırakmak için. Eğer sonuna kadar izleyip bu öğretileri hayatına uygularsan, sana bir şey vaat ediyorum. Kimsenin elinden alamayacağı bir iç huzurunu tekrar bulacaksın. Benim adım Adriano. 10 yılı aşkın süredir Stoacı felsefeye tutkuyla bağlıyım. Bugün sana sessizlik içinde hayatından çıkarman gereken 10 görünmez yükü göstereceğim. Eğer netlik, güç ve özgürlük istiyorsan. Ama önce en yıkıcı ve ortadan kaldırıldığında en dönüştürücü olan 4 tanesini göstermek istiyorum. Fark ettin mi? Sürekli başkalarının onayını bekleyerek yaşamaya alıştık. Sanki bir şey ancak biri onaylarsa doğru olurmuş gibi. Onay ihtiyacı en sinsi ve en yıkıcı yüklerden biri. Bağırmaz, fısıldar. Düşüncelerini dile getirmeden önce durakladığında ortaya çıkar. Hayır demekten kaçındığında, sırf kırılmasınlar diye ya da artık ait olmadığın yerlere sığmaya çalıştığında seni içeriden yıpratır. Bu sürekli kabul görme arayışı sessiz bir korkudan doğar, reddedilme korkusu. Ve bu korku çoğu zaman bilinçli değildir. Çocukluktaki eleştirilerle, ergenlikteki reddedilmelerle, sosyal medyadaki zehirli karşılaştırmalarla oluşur. Ve bir bakarsın, dışarıya gülümseyerek bakarken içinde bir savaş vardır. Senin kim olduğunla senden beklenen kişi arasında. Epiktetos şöyle der: eğer özgür olmak istiyorsan herkesin onayını isteme. Bu özgürleştiricidir. Çünkü gerçek özgürlük, dünyayı ikna etmeye çalışmayı bırakıp kendini ikna etmeye başladığında başlar. Stoacılık dış beklentilere göre değil, akla uygun şekilde yaşamayı öğretir. Marcus Aurelius da şunu yazar: doğru olan, kimse yapmasa da doğrudur. Yanlış olan, herkes yapsa da yanlıştır. Bu bize şunu hatırlatır: değerimiz başkalarının onayında değil, içsel dürüstlüğümüzde yatar. Zamanla neyi sevdiğini, neye inandığını ve ne için yaşadığını unutur hale geliyorsun çünkü. Sürekli çevrendeki insanlara göre şekil alıyorsun ve bu sürekli uyum çabası içsel bir yıkıma yol açıyor. Harvard Business Review'da yayımlanan bir çalışmaya göre insanların 60'tan fazla yüzdesi, yargılanma korkusuyla içlerinden geçen düşünceleri söylemekten kaçınıyor ve bu da psikolojik sorunlara, yalnızlığa ve depresyona sebep oluyor. Çünkü insan zihni bütünlük ister.
Dış dünyaya başka bir yüz gösterip içten farklı hissediyorsan, bu ruhsal bir çelişki yaratır ve zamanla seni içten içe tüketir. Üstelik insanların beğenileri sabit değildir. Bugün seni takdir ederler, yarın seni yetersiz bulurlar. Trendler değişir, algoritmalar yenilenir, beklentiler yön değiştirir. Eğer hayatını bu değişkenlere göre sürdürüyorsan, rüzgarda savrulan bir yaprak gibi yönünü kaybedersin ve kim olduğunu hatırlayamaz hale gelirsin. Amy Winehouse bunun acı bir örneğidir. Olağanüstü bir sesi vardı ama bir o kadar da anlaşılmak ve kabul görmek isteyen bir kalbi vardı. Bu ihtiyaç, şöhretin, müzik endüstrisinin ve insanların baskıları altında ezildi. Uyum sağlamaya çalıştıkça kendi benliğinden uzaklaştı ve iç huzurunu kaybetti. Sonunda üzerindeki baskılar onu yıktı. Onun ölümü yalnızca fiziksel değildi. Bastırılmış benliğinin, özgürlükten mahrum bırakılmış ruhunun sessiz çığlığıydı. Keanu Reeves'in yaşam tarzı ise bunun tam tersidir. Hollywood'un en ünlülerinden biri olmasına rağmen gösterişten uzak, sade, sosyal medyadan uzak bir hayat sürüyor. Toplu taşımayı kullanıyor, gereksiz etkinliklere katılmıyor ve bu sadeliği nedeniyle değil, kimseyi memnun etmeye çalışmadığı için büyük bir saygı kazanıyor. Bu bakış açısını hayatına dahil etmek için büyük değişimlere gerek yok. İç sesine doğru atacağın küçük ama tutarlı adımlar yeterlidir. Bir sohbet sırasında sözün kesildiğinde sakinlikle devam et. Acele cevap vermen bekleniyorsa, karar vermeden önce biraz düşünmeyi tercih ederim demek cesur bir duruştur. Birisi sana değerlerine ters bir düşünceyi dayatıyorsa, dinle ama rol yapma. Onaylamak zorunda değilsin. Bu, kendine duyduğun saygının bir göstergesidir. Ne kadar net olursan, sana gerçekten saygı duyanların da kim olduğunu o kadar açık görmeye başlarsın. Bazı insanlar senden uzaklaşacak. Bu acı verebilir ama şunu unutma. Onlar seni değil, senin taktığın maskeyi seviyorlardı. Stoacı düşünce seni duygusuz yapmaz. Sana zor olanı yaparken güçlü kalmayı öğretir. Kendi özünü başkalarını memnun etmek için feda etmemen gerektiğini hatırlatır. Gerçekten özgür olmak istiyorsan, önce kendine yetmeyi öğrenmelisin. Başkalarının beklentilerinden çok, iç sesine kulak vermeyi öğrenmelisin. Çünkü onaylanma ihtiyacın sustuğunda gerçekten yaşamaya başlarsın ve bu yaşam sessiz ama derin bir zaferdir. Bazı insanlar, hiç var olmayan bir zamana sıkışıp kalmış gibi hissettin mi? Geçmiş eğer anlaşılmazsa bir tür hapishaneye dönüşür ve en tehlikelisi bu hapishanenin içeriden inşa edilmesidir. Çözülememiş her hatırayla, biriken her suçluluk duygusuyla seni ileri gitmekten alıkoyan zincirleri daha da güçlendirirsin. Stoacılık bu noktayı neredeyse cerrahi bir netlikle ele alır.
Seneca şöyle yazmıştır: "Zamanından önce acı çeken kişi, gerektiğinden fazla acı çeker." Bu cümle bir anahtardır çünkü acının yalnızca yaşanmış olaylarda değil, senin hala onlara ne kadar tutunduğunda gizli olduğunu gösterir. Hepimizin pişmanlıkları vardır, bu insan olmanın bir parçasıdır. Ancak geçmişten ders almakla orada yaşamak arasında büyük bir fark vardır. Hayat bir duygusal döngüye dönüşür, geçmişte olanlar zihninde yeniden ve yeniden canlanır, enerjini emer ve bugünü yaşamanı engeller. Günümüzde nörobilim bunu kanıtlamıştır. Amerikan Psikoloji Derneği'nin yaptığı bir araştırma, geçmişteki pişmanlıkları sürekli tekrarlayan bireylerin depresyona yakalanma riskinin 2 kat fazla olduğunu gösterdi. Beyin bu anıları tekrar tekrar yaşadığında fiziksel acıyla bağlantılı bölgeleri aktive eder. Yani zihinsel olarak neyi yeniden yaşıyorsan, bedenin onu gerçekmiş gibi hisseder. Peki bundan nasıl kurtulunur? Cevap geçmişi unutmakta değil. Bu kendi hikayeni inkar etmek olurdu. Çözüm, geçmişle olan ilişkini yeniden şekillendirmekte yatar. Güçlü bir yöntem bilinçli bir şekilde yazı yazmaktır. Hala içinde taşıdığın acıyı kağıda dök. Filtrelemeden yaz, ona bir isim ve şekil ver, yüksek sesle oku ve şu cümleyle bitir: "Bu artık benim kontrolümde değil." Sonra o kağıdı yak veya dosyayı sil, bu bir özgürlük sembolüdür. Bu mistik bir şey değildir, bu nöroplastisitedir. Beynini tanımaya, bırakmaya ve ilerlemeye alıştırıyorsun. Kurt Cobain'in hayatı, geçmiş işlenmediğinde neler olabileceğinin açık bir örneğidir. Çocukluk travmaları, reddedilişler ve fazla hassas bir zihin. Oprah Winfrey ise her yarasını bir araca dönüştürdü. Geçmişi kurban olarak değil, başaran biri olarak anlattı. Suçluluk hissettiğinde kendine şunu sor: Bu hala bana mı bağlı? Artık bağlı değilse bırak gitsin. Bağlıysa harekete geç ama asla acıyı sadece alışkanlıktan besleme. Bazı insanlar acı artık var olmadığı halde hala acı çeker. Çünkü yara iyileştikten sonra bile o yükü taşımaya alışmışlardır. Marcus Aurelius güçlü bir şey yazmıştı. Kaderin sana getirdiğini kabul et, kaderin seni birleştirdiği insanları sev ama bunu yürekten yap. Bu, geçmişte yürüdüğün yolları da kabullenmeyi içerir, yeniden yürümek isteyeceklerini bile. Çünkü gerçek şu ki, bir yoldan ders alıyorsan o yol yanlış değildir. Huzur, zamanla savaşmayı bıraktığında başlar. Geçmişin değiştirilemeyeceğini ama anlaşılabileceğini fark ettiğinde ve en önemlisi, hayatının artık eski bölümler tarafından tanımlanmasına izin vermemeye karar verdiğinde başlar. Geçmiş seni şekillendirmiş olabilir ama yaşadığın yer olmak zorunda değildir. İlerlemeyi seçmek sessiz bir karardır.
Ama belki de bugün alabileceğin en güçlü karardır. Erişemeyeceğin şeyleri kontrol etmeye çalışarak kaç saat, kaç gün, belki de kaç hafta kaybettin? Birisi cevap vermedi diye, işler planladığın gibi gitmedi diye ya da hayat beklemediğin bir yöne saptı diye hiç bunaldın mı? Güçsüzlükle karışık bu hayal kırıklığı duygusu, günümüzdeki en yaygın kaygı nedenlerinden biridir. Ve en tuhafı, bu duygu kontrol yanılsamasından doğar. Eğer her şeyi doğru yaparsak, her şeyin yolunda gideceğine inanarak büyürüz. Ama hayatın büyük bir kısmı bizden bağımsızdır. Kontrolümüz dışındaki şeyleri kontrol etmeye çalışmak, ellerimizle rüzgarı tutmaya çalışmak gibidir. Roma İmparatoru ve Stoacılığın öncülerinden Marcus Aurelius şöyle der: Eğer kontrolün dışındaysa, zihnini de meşgul etmemelidir. Basit görünüyor ama uygulanması en zor ve aynı zamanda en özgürleştirici şeylerden biridir. Günümüzün anında tepki bekleyen ve rekabetçi dünyasında bu kontrol yanılsaması daha da zehirleyici bir hal alır. Başkalarının seni nasıl gördüğünü, iş yerindeki performansını, sevdiklerinin davranışlarını ve hatta geleceği kontrol etmeye çalışırsın. Ama bunların hiçbiri gerçekten senin elinde değildir. Kontrol edilemeyeni kontrol etmeye ısrar ettiğinde geriye sadece hayal kırıklığı kalır. Zihin, hiçbir zaman istediğin gibi gerçekleşmeyecek bir şeyi bekleyerek sürekli alarm halinde olur. Ve bunun bir bedeli vardır. Amerikan Stres Enstitüsü'ne göre, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çalışanların yaklaşık 83'te biri, kişisel kontrollerinin dışında olan nedenlerden dolayı stres yaşamaktadır. Bu, hem fiziksel sağlığı, hem uykuyu, hem ilişkileri, hem de yaşam kalitesini etkiler. Peki ne yapmalı? Cevap net, dikkatini sadece senin kontrolünde olan şeylere yönelt. Bu, temel bir stoacı pratiktir. Neden bu oldu? Yerine, şu anda ne yapabilirim? Sorusunu sormaya başla. Bu sorular, sana yeniden enerji ve iç huzuru kazandırır. Bunu uygulamanın basit bir yolu, iki sütunlu bir liste yapmaktır. Sol tarafa kontrol edebileceğin şeyleri yaz. Eylemlerin, sözlerin, çaban ve seçimlerin, senden bağımsız olan her şey, başkalarının davranışları, hava durumu, geçmiş ve beklenmedik olaylar. Her gün bunlara bak ve enerjini yalnızca birinci sütuna yatırmaya söz ver. İkinci sütunu ise bırak gitsin. Michael Jackson, kontrol takıntısının hayatı ele geçirdiğinde neler olabileceğine dair trajik bir örnektir. Kariyerinin, imajının ve sahne performanslarının her bir ayrıntısını denetliyordu. Ama aynı zamanda sürekli bir kaygı içindeydi, çevresindeki herkesten şüphe duyuyordu ve nasıl hatırlanacağına bile hükmetmeye çalışıyordu.
Bu kusursuzluk ve mutlak kontrol arayışı, onun için ve zihni için sürdürülemez bir ortam yarattı. Işıltılı bir yaşam ama sessiz bir tükenmişlik. Buna karşılık Joaquin Phoenix'e bak. Dünya çapında tanınan, ödüllü bir aktör ama geleneksel şöhret kalıplarından uzak bir hayat yaşıyor. Medya üzerindeki kontrolü eline almaya çalışmıyor, gereksiz görünümlerden kaçınıyor ve onun için gerçekten önemli olan şeye odaklanıyor. Tutkuyla oyunculuk yapmak ve sade bir yaşam sürmek. Joaquin, etkileyebileceği şeyin mesleği, varlığı ve teslimiyeti olduğunu biliyor. Geri kalanını ise bırakıyor. Stoacılık boyun eğmeyi değil, kabul etmeyi öğretir. Kabul etmek ise vazgeçmek anlamına gelmez. Olgunlukla etkileyemeyeceğin şeyleri fark edip gücünü yalnızca müdahale edebileceğin alanlara yönlendirmektir. Her şeyi kontrol etmeye çalıştığında tükenirsin. Ama yalnızca sende olanı kontrol ettiğinde güçlenirsin. Bu ilişkilere de uygulanabilir. Kaç kez birini değiştirmeye çalıştın? Sevdiğin kişinin kişiliğini şekillendirmeye çalıştın. Karşındaki kişinin beklentilerine tam uymasını istedin. Ve bu beklentiler karşılanmadığında hayal kırıklığına uğradın, kırıldın, acı çektin. Ama bu acı gerçekten sevgiden mi geliyor? Yoksa sadece kontrol edilemeyeni kontrol etme çabasından mı? Bunu hayata geçirmek pratik ister. Biri seni rahatsız edecek şekilde davrandığında tepki vermeden önce kendine sor, bu benim elimde mi? Değilse derin bir nefes al ve geri çekil. Marcus Aurelius'un sözünü hatırla. Sakinlik, kalbin gerçekte olanla uyum sağladığında gelir, olması gerekenle değil. Gerçek huzur, evreni değil ama kendini yönetebildiğini kabul ettiğinde gelir. Bu, hayatını değiştirmek için yeterli bir güçtür. Her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Sadece her şey karşısında kim olduğunu yönetmen yeterli. Senden uzaklaşan insanlar olur ama sen onlardan uzaklaşamazsın. Seni tüketen, kıran, küçülten insanlar olur. Ve sen hala onları yanında tutmaya çalışırsın. Üstelik buna sevgi, sadakat, bağlılık adını verirsin. Oysa seni bağlayan şey sevgi değil, yalnız kalma korkusu, nankör görünme endişesi ya da geçmişte değerli olmuş birini kesmenin suçluluğudur. Stoacılık kayıtsızlığı değil sağduyuyu öğretir. Marcus Aurelius şöyle yazar: Ruh dışarıdan gelen şeylerle sarsılmadığında sarsılmaz kalır. Bilimsel araştırmalar zehirli ilişkilerin yalnızca zihni değil, bedeni de etkilediğini ortaya koyar. Psychosomatic Medicine dergisindeki bir çalışmada, duygusal olarak yıpratıcı ilişkiler yaşayanların stres hormonu kortizol seviyeleri ciddi oranda daha yüksektir. Kortizolün artması bağışıklık sistemini zayıflatır, uykuyu bozar, kilo alımına neden olur, hafızayı etkiler ve yaşam süresini bile kısaltabilir. Sana zarar veren insanlarla birlikte olmak fiziksel olarak hasta eder. Bu durumda sessizlik bir korunma aracıdır.
Mesele bağırmak ya da agresif kopuşlar değil, sessiz ama kararlı bir şekilde onurla geri çekilmektir. Sana sürekli zarar veren biriyle olmak ve kendini küçültmen gerekiyorsa uzaklaşmak bir özbakım eylemidir. Gerçek saygı, uyum görüntüsü için kendine zarar vermeyi bıraktığında başlar. Britney Spears'ın yaşadıkları bunun çarpıcı bir örneğidir. Yıllarca koruma bahanesiyle en temel hakları elinden alındı ve kendi bedeni üzerinde bile söz sahibi olamadı. Ancak yakın zamanda özgürlüğünü geri kazandı. Fakat yıllar süren duygusal hasar çoktan oluşmuştu. Ün, yetenek ve servete sahip bir kadın, 10 yılı aşkın süre özgür değildi. Taylor Swift farklı bir yol izledi, manipülatör menajerlerle yollarını ayırdı, baskıcı sözleşmeleri iptal etti ve yaratıcı ile duygusal özgürlüğünü geri alarak kariyerinin kontrolünü tamamen eline aldı. Bu bir şans değildi. Acı vereni susturmak ve artık hayatında yeri olmayanı sessizce kesip atmak cesaret ve duruştu. Zarar veren kişi bir aile üyesi olsa bile kural değişmez. Sevgi zorunlu beraberlik anlamına gelmez. Birini sevip yine de kendine mesafe koymayı seçebilirsin. Gerçek sevgi, onurundan ve iç huzurundan vazgeçmeni istemez, sınır koyabilir, görüşmeleri azaltabilir ya da kırılganlığını anlayamayanlara duygusal olarak kendini kapatabilirsin. Böyle bir şey olduğunda açıklamaya çalışmayı bırak. Karşındakinin seni anlamasını bekleme, sadece geri çekil. Zaman, sessizlik ve mesafe neyin kalmaya değer olduğunu kendiliğinden gösterecektir. Seneca şöyle yazmıştı: çabalarını zorlaştıran insanlardan uzak dur. Bu cümle hayatını değiştirebilir. Bu nefretle ilgili değil. Kimsenin senin huzurunu senin izninle sabote etmesine izin vermemekle ilgili. Duygusal özgürlük, seni inciten şeyleri haklı çıkarmayı bıraktığında başlar. Bazen yalnız kalmanın, seni tüketen insanlarla çevrili olmaktan çok daha sağlıklı olduğunu fark edersin. Çoğu zaman, sessiz ama kararlı bir şekilde uzaklaşmak, yeniden güç toplamak için gereken alanı sana kazandırır. Gerçekten seven kişi sınırlarına saygı duyar. Seni sadece kendinden vazgeçtiğinde arayan biri, hiç senin yanında olmamıştır. Sen başkalarının beklentilerine göre şekillenmek için değil, kendinle dürüst bir hayat yaşamak için varsın. Bazen iyileşme, artık diretmemeye karar verip, sessizce ama tamamen yoluna devam ettiğinde başlar. Hayatını değiştirmek için gürültü yapmana gerek yok. Sana huzur vermeyen şeyleri bilinçli bir şekilde kesmen yeterli. İster başkalarını memnun etme ihtiyacı, ister geçmişin yükü, kontrol yanılsaması ya da seni boğan ilişkiler olsun, bu gürültüleri susturduğunda kendini daha net duymaya başlarsın. Ve işte o netlikte gerçek güç doğar. Bugün sadece tek bir hareketle, sessiz bir hayır veya düşünmek için kısa bir duraklama bile gününü değiştirebilirsin. Ve bu davranış tekrarlanırsa tüm hayatını değiştirebilir.
Ekranda çıkan videoda seni bir adım ileri taşıyacak stoacı bilgelikle tanışacaksın. Şimdi olduğundan bir yüzde daha iyi olacaksın. Ve bu önemlidir, sessizce de olsa gelişmek. Burada olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.